Haberin peşinde ekip olarak bizler yollarda oldu. Muhtarın arasına geçiş yok.
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Anam, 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 anam kerpekte misin? Anam, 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 anam kerpekte misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'yı baştan
Evet sevgili seyircilerimiz, yorucu bir yolculuktan sonra Büyükşehir Malatya'mızın, Kayısı kentimizin en ücra köşesindeki köyümüze kadar ulaştık. Gurur duyuyorum bir Malatyalı olarak. Efendim, Malatya Doğanyol ilçesindeyiz ve Gevheruşağı mahallesindeyiz. Geçmişte burası tabii ki köydü. Büyükşehir yasasıyla mahalle oldu. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var, Osman Yılmaz. Osman Bey İstanbul'da ticaretle uğraşıyordu ama bir köy sevdalısı olduğu için vatandaşın teveccühüyle buraya geliyor ve burada kalıyor. Burada da muhtarlık görevi olarak görevini devam ettiriyor, hizmet sevdalısı olarak. Şimdi bizler Gevheruşağı'na yapılan hizmetleri, beklentileri soracağız. Gevheruşağı'nı masaya yatırdık. Bakalım neler oluyor efendim. Sevgili muhtarım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sevgili muhtarım, Osman Yılmaz'ı ben tanıyorum ama bir de kamuoyu tanısın. Osman Yılmaz kimdir?
Ee, ben Osman Yılmaz, Gevheruşağı Mahalle Muhtarıyım. Ee, Babam rahmetli Nedim Yılmaz'ın oğluyum. Nedim Yılmaz, e, kardeş, on bir kardeşiz.
Allah rahmet eylesin.
O kardeşlerimizin hepsi de İstanbul'da aşağı yukarı. Burada, e, burada e, dört beş tane bacımız var.
Maşallah, evet.
E, bunlar da evliler. E, işte durum bu şekilde. İki tane evladım var.
Allah bağışlasın.
E, Allah razı olsun. E, işte bu köyde yaşıyoruz, burada kalıyoruz.
İlk döneminiz.
İlk dönemi.
Peki geçmişte ailede muhtarlık yapan var mıydı, amca, abiler?
Geçmişte rahmetli babam iki sefer oturmuş, e, kaybetmiş. Küçük oylarla. E, bir sefer amcam e, yanılmıyorsam oturmuş, kaybetmiş.
Yani bir sevda vardı, muhtarlık sevdası.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki sevgili muhtarım, bize Gevheruşağı'nı anlatır mısın? otuz bir Mart'ta göreve geldim, bir Nisan sabahı azalarımızla beraber Gevheruşağı'nda yapılması gereken hizmetler neydi? Hizmete nereden başladınız?
Şöyle, e, biz tabii ki bir programımızı oluşturduk. Önce aday olurken e, vatandaşa ne yapacağımızı e, dile getirdik.
Dile getirdiniz. Evet.
Özellikle bizim bu Gevheruşağı'nda söz konusu yol.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmazlarımızdan yol. E, yolumuzun da e, tabii ki Büyükşehir Belediye'mizle, büyüklerimizle hep yol medeniyettir sloganıyla e, hizmetlerini hep açmışlardır. Su medeniyettir, elektrik medeniyettir, bu sloganlarla hizmete başlamışlardır. Yalnız bizim burada yolumuzda sıkıntı var. Asfalt problemimiz var. Asfalt yapılması gereken on sekiz kilometrelik bir yolumuz var.
Yol ağınız var. Evet.
Evet, evet. Bu daha önceki yönetimlerde hak ettiği hizmeti alamamış. E, geç kalınmış bir hizmet.
Geç kalınmış yani. Evet.
Tabii ki biz bunları talep ettik. Biz bunları talep ettik. Büyükşehir Belediye'mizden, e, Doğanyol Belediye'mizden taleplerimizi yaptık. iki bin on dokuz yılında göreve geldiğimizden itibaren önce bir müracaatlarımızı yaptık. Sonra takiplerimiz neticesinde e, benim bir tane sokağıma bir sulama suyu noktasında bir bin metrelik bir sulama suyu MASKİ tarafından e, alındı ve e, döşendi.
Yapıldı. Çok güzel.
E, tabii ki, tabii ki.
Kapalı sistem. Evet.
Ee, onun dışında Doğanyol Belediye'miz, biz Doğanyol Belediye'mizde şöyle çevremizi temiz tutalım, e, çöplerimizi derelere sağa sola atmayalım diye biz çöp konteynerleri talep ettik. Doğanyol Belediye'miz Gevheruşağı Mahallesi sınırları içerisinde e, on beş tane yakın bir çöp konteyneri koydular.
Çöp de toplanıyor yani. Ne kadar kırsal da olsa evet.
Buradaki tabii ki, tabii ki bu da bu, bu şekilde de belediyemizle de biz gurur duyuyoruz.
Çok güzel.
E, on beş tane çöp konteyneri aşağı yukarı on beş gün e, bir mesela süre içerisinde anca doluyor zaten.
Aynen, evet.
Vatandaş yok olmadığı için alıp ilçe merkezine götürülüyor bu çöpler.
Bu da bir hizmet olarak sunuldu halka.
Tabii ki, tabii ki.
Peki sevgili muhtarım, demin sohbetimizde de söyledik. Dedik ki bir yerde bir su yatağımız var. O suyun kavuşturulması.
Evet, evet, evet.
İkinci beklentiniz olarak yoldan sonra.
Evet, evet, evet.
Bize o suyla ilgili biraz bahseder misin?
Şimdi Gevheruşağımız beş mezradan oluşuyor. beş mezrada, evet.
Dağınık biraz, evet.
beş mezradan oluşuyor. Mezralar sınırları içerisinde çıkan sulama suları o bölgedeki vatandaşın, yani vatandaşın ektiği araziye yetersiz kalıyor.
O yüzden e, Gevheruşağı e, sınırları içerisinde ve Yeşilköy sınırları içerisinde şöyle arada bir noktada bu mahallelerden geçip Fırat, şey, baraja akan bir su var. Biz de bu suyu e, nasıl değerlendirebiliriz diye bir kendi kendimize bir arkadaşlarla bir proje yaptık.
Nasıl değerlendirebiliriz yani köyümüzde?
E, bunu e, şöyle iki yüzlük veya işte iki yüz ellilik borular e, tarzında mahallemizin e, dört tane mezramıza, beşincisi bu, burayı basmıyor. E, bu ana yol üzerinden, grup yol üzerinden vatandaşlarımıza e, doğru bir şekilde, adi bir şekilde dağıtarak bu tarım ve e, mesela bu kayısı, dut fidanı yetiştiren vatandaşlarımıza ciddi bir kaynak sağlayacaktır.
Yani bir de e, cazibeli su, masrafsız su, evet.
Tabii ki, tabii ki masrafsız, sadece bir boru, bir de e, iş makinesiyle yapacağımız çalışma.
Bunun için müracaatınız oldu.
Bunun için proje halinde müracaatımızı e, şifaen yapmışız, yazılı yapmamışız inşallah.
Peki bunu e, D S'den mi bekliyorsunuz, MASKİ'den mi bekliyorsunuz?
E, MASKİ'den e, şifaen talebimiz oldu. E, MASKİ sulama suyuyla alakalı bir çalışma yapmadığını söylediler. Bunu D S İ'den inşallah talebimizi yapacağız. İnşallah D S İ de bize burada yardımcı olacak.
Evet. Diğer üçüncü beklentiniz nedir muhtarım? Çevre düzenlemesi olarak veya ne bileyim sağlıkla ilgili, eğitimle ilgili ne beklersiniz?
Şimdi e, birinci, birinci sorunumuz yol.
Ulaşımla ilgili. Evet.
Onu anlatmıştık. Yolumuz söz verdi Selahattin Başkanımız. Büyükşehir Belediyesi başlanmış kısmi olarak.
Başlanmış da zaten şu anda inşallah. Sayın Başkanımıza biz de burada teşekkür ediyoruz. Gerçekten gördük.
İnşallah başkanıma ben de canı gönülden teşekkür ediyorum. İlçemizi e, ziyaretinde de tekrar işinize pazartesiden itibaren başlayacağız dediler yolumuza. Ve e, ertesi gün salı günü hemen malzeme çekilmeye başlandı. E, İnşallah biz neticesinde e, vatandaşımıza bu yolun Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin yirmi yılı, yirmi bir yılı içerisinde e, hizmet vermesini umuyoruz ve bekliyoruz.
Hizmete. Biz de burada, burada ekranda e, gurbetçilerimize sesleniyoruz. Tabii ki Sayın Muhtarımın söylediği gibi geri dönüşün olması için bu tarz hizmetlerin yapılması gereken asli görevlerin yapıldığı zaman geriye dönüş olacak. Bunlar da aynı zamanda muhtarım çok güzel bir konuya değindi. Kendisi de partisinin içerisinde olduğu için seçim zamanı çok şey kazandırıyor. Doğru mu muhtarım?
Tabii ki, tabii ki şöyle bir şey söyleyeyim. Benim Gevheruşağı şu an e, elli beş hane.
Evet.
Şu an elli beş hane. Tabii ki bunlar belki yüz elli haneyi bulur. Yıkılmış, vatandaşlar burayı terk etmişler.
Zamanla evet gitmişler.
Tabii ki. Yani şu an elli beş tane hane, yüz otuz üç tane vatandaşımız var. Yani nüfusumuz var şu an.
Evet.
Şimdi e, yollarımız çok önemli. Yollarımız, yollarımız. Biz bunun üzerine basa basa söylüyoruz. Grup yollarımız, vatandaşların ara yolları. Örneğin bir hizmet geldiği zaman şöyle e, büyüklerimizden Allah razı olsun, yani hizmetin hiçbir şeysi küçümsenmez. Örneğin bir Malatya'da, bir Doğanyol ilçesinde yapılan hizmetlerin küçümsemek mümkün değil.
Kesinlikle.
Yani çok güzel, çok güzel hizmetler var.
Coğrafi bölge olarak evet.
Ee, başlanmış hizmetler var. Şimdi bizim burada da oraları geçip buraya geldiğin zaman şöyle e, örneğin e, bir Pötürge tarafından bir çalışma olduğu zaman bizim vatandaşımız diyor ki peki bizde niye yok? Niye bu ayrımcılık?
Beklenti. Evet.
Tabii ki, tabii ki niye bu ayrımcılık?
Şikayet değil de beklenti, evet.
Tabii ki, tabii ki biz de bu e, coğrafyanın vatandaşlarıyız, biz de bu ülkenin insanlarıyız.
Doğrusu da bu yani.
Yani hizmeti eşit ve adil bir şekilde almak istiyoruz.
Evet. Yani buradaki elli beş kişinin alacağı hizmet bin beş yüz kişiye hitap edecek.
Tabii ki, tabii ki İstanbul'da bin beş yüz belki daha fazla bir nüfusumuz var.
Gurbettekilerimize. Evet.
Örnek vereyim, biz burada e, yani bunu e, şöyle de anlatabiliriz. Gevheruşağı'nda şu an örneğin e, yüz otuz küsür tane seçmenimiz vardı. Geçen e, oy kullandılar burada.
Evet.
Tabii ki bunlar İstanbul'daki seçimlerde oy kullanan Gevheruşağı'nı düşünmek lazım. Bunlar e, köylerine geldikleri zaman köydeki hizmet aşkını, yolu, suyu, içme suyunu, elektriğini bu şekilde rahat bir şekilde kullanıp ulaşabildiler mi bunlara?
Her sene gelip gidiyorlar. Ulaşımı görünce
E, bunlar ne yapıyor? Bu sefer diyorlar ki benim hükümetim, benim devletim dağın başında da olsa bana hizmetini vermiş, ben onu hiçbir zaman yalnız bırakmam diyor.
benim köyüme ne yap? Var.
İstanbul'da da destekliyor, köyde de destekliyor. Biz burada Sayın Cumhurbaşkanımıza e, biz sürekli onun arkasındayız zaten. iki bin iki e, seçimlerinden itibaren biz sürekli onu destekliyoruz.
Elbette ki.
E, burada hiçbir zaman bir başka e, şeye oy çıkmamıştır. Bunu açık söyleyeyim.
Burası aynı zamanda Gevheruşağı efendim AK Parti'nin, İktidar Partisi'nin kalesi. Peki sevgili muhtarım, toparlayacak olursak son üçüncü isteğimiz ne olabilir?
Evet, evet. E, üçüncü isteğimiz şöyle. Aslında bu, bu da çok önemli. E, yirmi dört Ocak depremi yaşadık.
Evet.
Şimdi yirmi dört Ocak'ta deprem yaşadık.
Dört dört.
Bu depremde e, benim burada vatandaşlarım, tabii ki Doğanyol'un genelinde mağduriyet vardı. Benim burada da mağdur olan vatandaşlarım oldu.
Kaç mağduriyetiniz vardı?
Şimdi e, burada şu an kırk sekiz tane eve ağır hasar raporu verildi AFAD üzerinden.
sekiz tane.
Bunlar hepsi toprak yapılar. Betonarme yapılara bir şey olmadı.
Evet.
E, bunların içerisinde gerçek mağdur olan, yani burada ikamet edip de e, kalan, e, konteynerde kalan vatandaşlarımız var.
Kalan.
E, bunlara acilen bir e, konut yapımı noktasında daha herhangi bir e, girişimde bulunulmadı.
Girişimde bulunmuş mu?
Şöyle, şöyle hep proje halinde örnek vereyim.
Beklemedi.
E, enkazla alakalı ekipler geldi, enkazlar kaldırılmadı, bekliyor. E, yapım aşamasına geçtiğimiz zaman yapım aşamasında e, müteahhit geldi, bir bakımını yaptı, sağına soluna baktı. E, işte ben buraya şu şekilde giremem dedi, yollarınız dar dedi. Biz o yolları müteahhit girebilecek şekilde yaptık. E, yapıldı, yapıldı.
Altyapısı yapılmış, evet.
Şu an ilk etapta e, yanılmıyorsam e, altı tanesinin AFAD üzerinden evrakları Toplu Konut İdaresi'ne gönderilmiş. Bunlara başlanacak.
Peki kendi yerinde mi yapılacak bu?
E, tabii ki vatandaş kendi yerinden istiyor.
Çünkü biliyorsunuz Pötürge'de olsun, Kale'de olsun bu sorun oldu.
Ya şöyle, mesela bizim burada e, toplu konut yapabileceğimiz alan yok.
Bir alan yok.
Sağımız solumuz hep kırsal zaten.
Evet.
Dağdayız, gitgide dağa da çıkamayız.
Coğrafi bölge olarak yani yıkılan yere yapılması lazım.
Hı hı. Tabii ki vatandaş kendi yerinden istiyor bu konutlarını. Yalnız bu saate kadar, yani bu saate kadar e, depremle alakalı sadece hak sahipliği, e, bunu ben açık söyleyeyim. E, hak sahipliği enkaz noktasında enkazlar ihaleye verilmiş. Yalnız müteahhit noktasında bizim burada herhangi bir çalışma yok. E, Konut yapımı noktasında ilk etapta altı tanesi müteahhite verilmiş. Bu altı tane konutumuzun da ivedilikle yapılarak on yedi on sekiz aydır deprem olmuş.
Evet.
on yedi on sekiz ay içerisinde bu konutların vatandaşlara teslim edilmesi lazımdı.
Geç kaldınız.
Bir de şunu da arz edeyim. Depremle alakalı örneğin e, eskide evini yapana yardım sistemi vardı. E Y Y sistemi.
Evet.
E Y Y sistemi üzerinden vatandaşlara belli bir miktar kredi veriliyordu. Bu vatandaş müteahhitini bularak, tabii devletin gözetimi altında, e, müteahhitini bularak burada e, konutlarını e, istediği yerde yapıyordu.
Evet. Yapıyoruz.
Şu an tapulu arazilerde vatandaş birbirine yol vermiyor. Yani TOKİ'nin mikseri, pompası ağır araçları geçecek şekilde yol vermiyor. Yol vermediği takdirde de TOKİ diyor ki ben buraya girip konut yapamam diyor.
Nasıl?
E, o
Yani burada biraz da vatandaşların da duyarlı olması lazım. Doğru mu muhtarım?
Tabii ki, tabii ki şöyle. Mesela ben depremzedeyim. E, yan tarafındaki A B şahıslarında öyle bir sorun yok. Onlar da kendi arazilerindeki e, yani bir tasarrufta bulunup da size bana yol vermiyorlar. Bu hep genelde böyle.
Ne olması gerekir muhtarım?
E, şimdi burada ne olması gerekiyor? Benim şahsi kanaatim TOKİ'nin girebildiği yerlerin TOKİ tarafından yapılması, TOKİ'nin giremediği yerlerde vatandaş kaderine terk edilmeden eski usul evini yapana yardım sistemiyle kredi verilmesi. Bu kredide e, vatandaşlar kendi müteahhitini kendisi bulur. Devletin gözetimi altında bu benim kırk sekiz tane hak sahibim bu şekilde de Gevheruşağı'na ev yapmış olacaklar.
Peki eğer ki zamanında böyle bir proje olsaydı, yani prosedür böyle olsaydı belki de şimdiye kadar yapmışlardı. Doğru mu?
Vatandaş kendisi yapmıştı zaten. iki bin yirmi yirmi Ocak depreminden emin olun ki iki bin yirminin sonunda herkes evinde oturuyordu.
Evet. Evet. Muhtarıma teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum. Tabii ki Gevheruşağı'nı biz böyle dakikalara sığdıramayız. Buna ne günler yeter, ne gazete yeter, ne de televizyon yeter. Ama genel olarak baktığımız zaman olmazsa olmazımız efendim yol. Yol medeniyet dedik. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın da her zaman söylediği şeylerden bir tanesi. Diğer beklentimiz o suyun bir an önce kavuşturulması, mezralardaki suyun. Diğer üçüncü beklentimiz de depremzedelerimizin kırk iki tane konutunun bir an önce yapılıp vatandaşın konteynerden kurtulması. Doğru mu muhtarım?
Ku-, şöyle, kırk iki tane vatandaşımız, şey, yani bu kırk sekiz tane hak sahipliğinin hepsi konteynerde kalmıyor. Yani konteynerde kalan bir iki aile. O diğerleri burayı terk ettiler.
Yani her neyse bu depremzedelerin bir an önce konutuna yerleşmesi lazım.
E, tabii ki. Tabii ki şu an özellikle şu an özellikle benim Gevheruşağı'nda acilen yapılması gereken, e, on iki tane konutum var. A, he, onların bir an önce yapılıp teslim edilmesi lazım.
Onun bir an önce yapılması. Evet.
Bir de şunu arz edeyim.
Buyurun.
E, elektrikle alakalı bir sıkıntımız var. Bunu da, e, biz müracaatlarımızı da yapmışız. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, hatta iki bin yirmi birin de müracaatını yaptık. Şimdi benim burada, e, daha önce Konak mevkiinde yüksek gerilim hattıyla Gevheruşağı'na ikinci bir, e, hat elektrik çekildi.
Evet.
Yalnız bu mahallenin bir noktasında durmuş vaziyette.
İki tane sokağın bu hattan faydalanamıyor. bin dokuz yüz seksen altı yılında çekilen hatlar üzerinden o mahalleler besleniyor.
Yani,
Bir de iki tane sokağımda iki trafo bu sokağım besliyor. Her bir sokağa bir trafo besliyor. Burada da benim mahallemdeki vatandaşlarımın elektrik sorunları var. Yani kışın ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Hatta e, TEDAŞ'ın ekipleri bizim burada bir tanesi de mahalle hattındaki akıma kapılarak e, hastanelik oldu. Yani bu da bu da bu da ciddi bir şey.
yani can kaybına kadar yol açtı. Evet.
E, yani Aksa'nın, TEDAŞ'ın personeli bile burada bu coğrafi şartlarda kışın zorlanıyor bize hizmet vermekte. Yani tabii ki tabii ki bunların yol boyu disiplinli bir şekilde e, konulması lazım.
Yani otuz beş kırk senelik tesisat değişmesi lazım abi.
Yani bu Gevheruşağı mahallemde bir tane kaçak fatura bulamazsınız. Herkes düzenli elektriğin faturasını öder. E, Aksa'da, TEDAŞ'ta yetkililer kim ise isimlendirdik ama e, şimdi bunlar da e, ne yapacak? Fatura günü geldiği zaman bir tarih koyuyorlar. Ayın on beşi son günü ödeyin.
Evet.
O zaman biz de bu hizmetleri istiyoruz.
Her hizmetin bir bedeli vardır.
Tabii ki biz de bunları istiyoruz yani.
Peki sevgili muhtarım, ağzına sağlık, yüreğine sağlık diyorum. Geçim kaynağımız nedir?
Bizim buradaki geçim kaynağımız e, emekliliğimiz çok.
Emekli çok var.
Yani İstanbul'da çalışmış, emekli olmuş, korucu emekliliğimiz var, emeklileri var. E, koruculuk yapan iki tane e, vatandaşımız var. Diğer türlü de gençlerimiz çok az e, sayıda burada.
Ağırlık İstanbul'da tamam.
E, ağırlık İstanbul'da. Gençler de İstanbul'da gelen e, emeklilerin işte inşaat ve tarla işleriyle alakalı e, yardımcı oluyorlar. Bir de bizim burada dut pekmezimiz var.
Meşhur olan, evet.
Dut pekmezimiz var.
Ünlü.
Bizim burada keven balımız var. E, biz e, bal üreticisiyiz burada bir de. E, bal işiyle de uğraşıyoruz.
Aynen öyle.
Dut pekmezi ve keven balı. Bizim burada hileli bir şey, ilaçlı bir şey bulamazsınız.
Evet. Doğa. Tamamen.
Yani e, o yüzden e, çok verimli topraklar. E, vatandaşımız da bu şekilde. Hayvancılık yapan var, çok az da olsa. E, bu şekilde geçim sağlıyor.
Evet. Peki geri dönüş var mı muhtarım?
E, geri dönüş kısmı olarak var. Mesela yazlıkçılar var.
Pandemiden dolayı.
E, tabii ki gelen var, gelen var, gelen var.
Evet. Peki efendim, Gevheruşağı'nın balıyla, pekmeziyle ünlü olduğunu biz de sizlere duyuruyoruz. Sayın Osman Yılmaz'a teşekkür ediyorum. Efendim biz şimdi Gevheruşağı'nın genel görüntüsünü alacağız.
Ben ben şunu da arz edeyim.
Bir daha buyurun. Buyurun muhtarım.
Özellikle e, sizlere e, buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımıza e, heh.
Onları zaten soracaktım muhtarım. Evet, e, biz muhtarımıza teşekkür ediyoruz, Osman Yılmaz'a. Gerçekten bu bir sevda işi, gönül işi diyorum. Sevgili muhtarım, kimlere teşekkür etmek istersin?
Ben e, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza bize bu e, hizmet fırsatını verdiği için kendisi şahsına, e, Büyükşehir Belediye'mize inşallah e, verdiği sözler üzeri e, biz Selahattin Başkanımıza güveniyoruz.
Sözlerin yerine.
E, biz destekliyoruz da onu. E, geç kalmış hizmetler ama inşallah Selahattin Gürkan Başkanımızla da bu hizmetleri taçlandıracağız bu dönemde. E, Doğanyol Belediye Başkanımıza e, çok duyarlı, çok e, Yani şöyle adil bir yöneticimiz. İnsanlar birbirinden ayırmaz. Ee, o yüzden ona da ayrıyeten teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı. Devamlı bizim burada bir sorunumuz olduğu zaman hep birebir ilgilenen Doğanyol İlçe Başkanımız.
Birebir uğraşıyor biliyorsunuz.
Ee, ya bizim buradaki yöneticilerin tamamı hepsi de gerçekten çok e, emeği geçiyorlar.
Emeği geçen herkese diyelim.
İşler noktasında çok da takip ediyorlar. Hepsine de saygılarımı arz ediyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, bizler Gevheruşağı'nın sokaklarındayız. Gerçekten manzara muhteşem. Hayat şartları güzel ama dedik ya, geç kalınan hizmetler var. Bizler de aracımızla geldik, bunu gördük. Gerçekten yani bir basın olarak ben utandım Malatya olarak. Çünkü geç kalınmış hizmetler. Hele hele Sayın Cumhurbaşkanımızın bir ev dahi olsa yol gidecek diyor. Yol medeniyettir. Bu bir gerçek. Bunu da bir an önce yansımasını istiyoruz. Doğru mu muhtarım?
Doğru, şöyle yollarımız açılmış, altyapısı mevcut. Yani büzleri, e, su giderleri yapılmış.
Bitmiş, evet.
Yalnız bizim sorunumuz şöyle, asfalt. Genel olarak grup yolları ve ara yollar olmak üzere asfalt eksiğimiz var.
Olmazsa olmaz.
Bununla da Selahattin Başkanımız sağ olsun çalışmaları başlattı. İnşallah bu yıl içerisinde bunlar da neticelenecektir diye.
Evet.
Evet.
Biz de Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Başkanıma burada teşekkür ediyoruz.
Evet.
Efendim yapmış olduğunuz çalışmaları yerinde ziyaret ediyoruz. Takipçi olacağız diyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere çok sağ olun.
Sağ olun, güzel olun.
Malatya'yı baştan başa çiçek bürümüş. Malatya'yı baştan başa çiçek bürümüş. Malatya'nın güzelleri almış yürümüş. Malatya'nın güzelleri almış yürümüş. Anam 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 kerdeklemişsen. Anam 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 kerdeklemişsen. Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin?